Bugün bütün ikon futbolcular geri dönüyor. İçlerinde Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın da bulunduğu gelmiş geçmiş bütün en iyi takımları tek birlikte toplayarak şampiyonun kim olacağına bakacağız. Videoya devam etmeden önce büyük emek harcadığımız kanalımıza da abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. iki bin abone olmamıza çok az kaldı. Desteğinize çok ihtiyacımız var. Ayrıca serinin devamı için bu videoya sizden tam iki yüz beğeni bekliyorum. Evet arkadaşlar, videoya başlamadan önce üç büyük takımımızın kadrolarına bir bakalım. üç büyük takımımız da gelmiş geçmiş en iyi ilk on birleriyle mücadele edecekler, tıpkı diğer takımlar gibi. Ayrıca bu yamaya ulaşmak isteyen arkadaşlar için linki açıklama kısmına bırakacağım. Oradan yamayı kuran arkadaşla iletişime geçip siz de bu şekilde oynayabilirsiniz. Önce Beşiktaş'ın kadrosuna bakalım. Beşiktaş'ta forvet hattında Amokaç ve Nihat Kahveci var abi. seksen dört reytingde ikisi de, arkalarında Sergen Yalçın. O da seksen beş reytingde. Sol kanatta Mırkela diye bir oyuncu var. Bunu çok bilmediğim için değiştireceğim. Onun yerine buradan Rıza Çalımbay'ı ekleyelim abi. En azından bildiğimiz bir oyuncu, onun performansına bakarız. Orta sahada Ricardinho gerçekten eskilerin unutamadığı bir futbolcu. Tadı damağımızda kalmıştı. Yanında Eduardo Cisse seksen iki reytingde o da. Alpay Özalan stoperde. Yanında Ronaldo ve Berman diye bir oyuncu var. Onu da değiştirelim abi. Yine bildiğimiz bir isim alalım buraya. Gördüğünüz gibi Necip Uysal bile var abi. Bütün ikon futbolcular bu yamada mevcut. Matias Emilio Delgado da var ya. Gerçekten bir anda böyle iki bin on yılına falan gittim arkadaşlar. Çok da stoper oyuncusu yok ama biz burada Samet Aybaba'yı koyalım abi stopere. Ne kadar çok bildiğimiz oyuncularla oynarsak o kadar daha iyi bizim için. Kalede de Rüştü Reçber var. seksen altı reytingde takımın en yüksek reytingli oyuncusu bu arada. Bakalım bir yedeklerde ilk on bire ekleyebileceğimiz kimse var mı diye. Burada Metin Ali Feyyaz üçlüsü de bulunuyor abi. Dusko Tosic var, yakın dönemde oynayan oyunculardan, bildiğimiz isimlerden. Nobre var, yine hem Beşiktaş'ta hem Fenerbahçe'de oynamış efsaneleşmiş bir oyuncu. Kleberson seksen üç reytingde, onu ekleyebilir miyiz? Eduardo Cisse yerine Kleberson'u ekleyelim abi. Burak Yılmaz bile var abi. Burak Yılmaz'ı Beşiktaş'a eklemişler. Bence Trabzonspor'a eklemeleri gerekirdi. Bunları tabi eğer yama yöneticisine iletirseniz düzeltiyor arkadaşlar. Yani tabi bin dokuz yüz yetmiş seksenlerden bile oyuncu var. Vallahi helal olsun. Yani nasıl bulup eklediler bu oyuncuları, gerçekten çok ilginç. Beşiktaş'ın kadrosu bu şekilde ve Fenerbahçe'nin ilk on birindeyiz. Fenerbahçe'de de inanılmaz oyuncular var abi. Direkt dikkatimi çeken sağ kanatta Lefter Küçükandonyadis, zaten en yüksek reytingli oyuncu muhtemelen. Evet, Lugano ile birlikte. Sol kanatta da Can Bartu var, o da seksen altı reytingde. Ofansif orta sahada Alex de Souza, ileri uçta Aykut Kocaman ve Tuncay Şanlı iyi bir ikili olabilirler. Orta sahada Marco Aurelio, yanında Emre Belözoğlu. O da aslında hem Galatasaray'da hem Fenerbahçe'de oynamış bir oyuncuydu. Defans hattı gerçekten inanılmaz. Stephen Appiah, Lugano ve burada Müjdat Yetkiner var. Onu değiştirelim abi. Yine bildiğimiz bir ismi alalım ilk on bire. Oraya da Uche'yi ekleyebiliriz arkadaşlar. Zaten reytingleri aynı. Kalede de Volkan Demirel. Gerçekten Fenerbahçe'nin kadrosu bayağı iyi.
Yedeklerde Rıdvan Dilmen falan var abi. Mehmet Topal var. Mozes'i eklemişler. Muhtemelen burada bir hata olmuş. Semih Şentürk yedek golcü. Selçuk Yula var. Oğuz var. Gerçekten yedekleri de bayağı iyi Fenerbahçe'nin ama ilk on bir gayet başarılı abi. seksen yedi seksen altı reytinglik iki üç tane oyuncusu var, hatta Lugano'da var. Galatasaray'ın ilk on biri de gerçekten çok iyi. Fenerbahçe ile yarışır diye düşünüyoruz. En yüksek reytingli oyuncusu burada doksan iki reyting George Hagi abi. Gerçekten bakalım diğer ikon futbolcularla nasıl bir mücadele verecek Hagi. Gol krallığı ya da asist krallığına girebilecek mi? Bunu da merak ediyorum. Forvet hattında Tanju Çolak ve Metin Oktay. Galatasaray'ın iki efsane forvet oyuncusu. Fatih Terim de var burada. Stoper hattında oynuyor. Onun yanında Popescu ve Bülent Korkmaz UEFA Kupası'nı kazanan kadro. Orta sahada şu anda Eyüpspor'u çalıştıran Arda Turan, o da tam bir Galatasaray efsanesi. Yanında Felipe Melo ve ilerisinde Tugay Kerimoğlu. Kalede de Taffarel var. UEFA Kupası'nın tabii ki de mimarlarından, burada o kupayı kazanan kadrodan birçok oyuncu bulunuyor doğal olarak. Yedeklerde Muslera var. Şu an hala oynayan nadir oyunculardan. Okan Buruk Galatasaray'ın teknik direktörü, o da yedeklerde forma bekleyecek. Hasan Şaş'ı geçmeye çalışacak. Ryan Babel'i eklemişler abi. Burada bir hata olmuş muhtemelen, onu da Yama yöneticisine ileteceğiz. Onun dışında Mondragon yine tanıdık isimlerden. Ümit Davala var. Feghouli var abi. Feghouli aslında bence var ya, efsane sayılabilir. Yani bayağı bir oynadı ya. Herhalde beş altı sene oynadı. iki üç şampiyonluk kazanmıştır Galatasaray'la. Sağ bekte efsane Sabri Sarıoğlu. Yine tanıdığımız isimlerden gerçekten Galatasaray'ın kadrosu da hemen hemen Fenerbahçe ile denk abi. Bakalım diğer ikon takımlarla üç büyük takımımız nasıl bir mücadele verecek? Burada hızlı bir şekilde diğer ikon takımlara da bakalım. İngiltere, İspanya, İtalya'dan ikon oyuncular bulunuyor abi. Örneğin Barcelona'da Ronaldinho, Messi, Iniesta, Guardiola, Xavi, Eto'o, inanılmaz bir kadro ya. Gerçekten Rivaldo falan da var. Barcelona bu rebuild'in favorisi olabilir arkadaşlar. Düşünün Luis Suarez doksan reytinglik oyuncu yedeklerde kalmış. Sergio Busquets'i eklemişler, o da yakın dönem oyuncularından. Yine Gerard Pique var, o da bildiğimiz bir isim. Beşiktaş'ın eski teknik direktörü Van Bronckhorst'u da eklemişler sol beke. Real Madrid'in forvetinde iki tane Ronaldo var arkadaşlar. Biri Cristiano Ronaldo, diğeri de ikon Ronaldo. Arkalarında Di Stefano, üçü de doksan dört reytingde. Hatta Zidane var. Zidane bile doksan dört reyting abi. Yanında Luka Modric, o da artık Real Madrid'in efsanesi oldu. Sağ kanatta Luis Figo Barcelona'dan Real Madrid'e olaylı bir şekilde gitmişti. Sol kanatta Certo diye bir isim var. Stoper'de de Roberto Carlos, Hierro ve Sergio Ramos. Kalede de Iker Casillas. Yine İngiltere'de Arsenal takımında Thierry Henry dikkat çekiyor. Fabregas var, Bergkamp var. Chelsea'de Didier Drogba, Lampard, Eden Hazard gibi isimler var abi. Liverpool'da da Fernando Torres, Michael Owen, Xabi Alonso, Gerrard gibi isimler var. Muhammed Salah ve Van Dijk'ı da eklemişler mevcut kadrodan. Manchester United'da Van Nistelrooy, Rooney, Beckham, Scholes, Ferdinand gibi isimler var abi. Kalede Schmeichel var doksan iki reytingde.
Manchester City'de yakın dönem bir takım ama yine de Agüero, De Bruyne, Yaya Toure, Kompany gibi isimler dikkat çekiyor. Son olarak İtalya'ya da bir bakalım. Sonrasında rebuild'imize başlayalım. İtalya'da Milan'da Van Basten, Kaka gerçekten çok efsane. Shevchenko, Pirlo. Yani direkt iki bin beş Şampiyonlar Ligi finaline gittim arkadaşlar. Inter'de Adriano inanılmaz bir futbolcuydu. Eğer bilmeyen arkadaşlar varsa lütfen izlesin. Gerçekten çok farklı karakterde bir isimdi. Juventus'ta Del Piero, Baggio, Nedved, Platini gibi isimler var. Juventus'un da kadrosu bayağı iyiymiş abi, iddialı olabilirler bu rebuild'de. Ve son olarak bir Napoli'ye bakalım. Napoli'de çünkü Maradona var ve doksan beş reytingde, bakalım diğer takımlara karşı fark yaratabilecekler mi? Bu arada Higuain ve Hamsik'i de eklemişler. Evet, rebuild'imize başlıyoruz. Hemen önce bir lige bakalım, takımlarımızı gösterelim. Milan, Arsenal, Atletico Madrid, Chelsea, Barcelona, Bayern Münih var arkadaşlar. Tabii bizim üç büyük takımımız da var. Manchester United, Manchester City, Real Madrid, Napoli dikkat çeken takımlar tabii ki de. Biz burada Chelsea'de olacağız arkadaşlar. Jose Mourinho takımın başında. Şimdi önce Ocak ayına doğru bir ilerleyelim. Bakalım üç büyük takımımız nasıl sonuçlar alacak? Tabii ki de en çok onu merak ediyoruz. Gol kralı falan kim olacak? O da gerçekten merak konusu. Chelsea Manchester City'ye karşı bakalım, iki efsane kadroda Chelsea Mourinho ile ilk galibiyetini almayı başardı. Maradona'lı Napoli'ye karşı oynuyor bu defa Chelsea. üç üç berabere kaldılar abi. Bu defa istediğini alamadı. Demek ki Maradona bayağı bir etki yapmış. Ve Chelsea Fenerbahçe'ye karşı bakalım efsane Fenerbahçe kadrosu Chelsea'yi yenebilecek mi? bir sıfır yenildik maalesef. Bu defa Beşiktaş'a karşı Chelsea, iki takımın da mazisi var. Chelsea iki bir Beşiktaş'ı da yendi ya. Ama Chelsea'nin de kadrosu gerçekten çok güçlü. Bu sonuçlar normal. Şimdi Galatasaray'la karşılaşıyorlar. Galatasaray'ı da iki sıfır yendi abi. Chelsea geleni geçeni yeniyor. Ve Ocak ayının sonuna geldik. Bakalım ligde puan durumu nasıl? Abi Chelsea on beşinci sırada. Bir tek bizim üç büyük takımımızı yenebilmiş herhalde. üç büyük takımlardan Beşiktaş sonuncu maalesef. Diğer takımlara karşı çok varlık gösterememişiz. Fenerbahçe'de on yedinci. Galatasaray bir tık böyle orta sıralara yükselmeyi başarmış. Onlar on birinci sırada. Şimdi lidere bakacağız. Napoli, Maradona'lı Napoli yedinci sırada. Real Madrid beşinci olmuş abi. Düşünün yani Real Madrid'in beşinci olduğu bir ligde acaba şampiyon kim olacak? Inter dördüncü. üçüncü Barcelona Real Madrid'i geçmeyi başarmışlar. İkinci sırada Liverpool var ve lider Bayern Münih olmuş. Bayern Münih'in ikon futbolcularına bakmamıştık açıkçası, bir bakarız şimdi ona da. Tabi Bayern Münih'te de burada Arjen Robben falan var abi. Onlar da bayağı güçlüler. Klose, Oliver Kahn kalecileri, Neuer'le birlikte gerçekten onların da kadrosu güçlüymüş aslında. O yüzden şu anda lider olmaları normal aslında. Burada tüm takımları Premier Lig'de bir araya getirdiğimiz için Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etmiyorlar. Bir tek Real Madrid'le Barcelona olması lazımdı. Yani aynı ligden maksimum üç tane takımı aynı Avrupa Kupası'na ekleyebildiğimiz için takımlarımız yoklar orada.
Diğer gol krallığı ve asist krallığına sezon sonunda bakalım arkadaşlar. Heyecanı kaçmasın. Ve sezon sonuna geldik. Bakalım ligde hangi takım şampiyon olmuş? üç büyüklerimiz neler yapmış abi? Chelsea dokuzuncu tamamlıyor. Galatasaray onuncu, Fenerbahçe on birinci olmuş. Fenerbahçe birazcık yukarılara çıkmayı başarmış. Beşiktaş maalesef on dokuzuncu ama yine de P S G geçmeyi başarmış abi. Gerçekten diğer takımlar da çok zor ama arkadaşlar. Yani on dokuzunculuk bile normal aslında bu ligde. Ve şimdi şampiyona bakacağız. Yavaş yavaş yukarı çıkıyoruz. Liverpool altıncı sırada. Milan beşinci olmuş. Real Madrid yukarılara çıkmış birazcık. dördüncü olmuşlar abi. Tam Real Madrid dedik, şansımıza dördüncü sırada çıktılar. üçüncü sıradaki takım Inter. Bir İtalyan takımı ilk üçe girmeyi başarmış. İkinci sırada Bayern Münih. Zirveden düşmüşler abi. İkinci sıraya gerilemişler ve lider Barcelona seksen üç puan toplamış. on puanla fark atmışlar Bayern Münih'e. Gerçekten geriden gelip Messi'li kadrolarıyla bayağı iyi bir performans sergilemişler. Bu arada yerel kupalardan bir tanesini Dortmund kazanmış. Diğerini de Barcelona kazanmış. Barcelona üçte iki yapmayı başardı. Avrupa'da Barcelona finale kalmış ama herhangi bir ikon takım bulunmadığı için burada rakibi yok arkadaşlar. O yüzden bunu saymayacağız açıkçası. Ve şimdi gol krallığına bakıyoruz. İlk sırada hangi oyuncu var? Hugo Sanchez var Real Madrid'den yirmi dört gol atmış. Hernan Crespo Inter'den yirmi üç golle ikinci sırada. Sergio Agüero'nun on dokuz golü var. Gerd Müller on yedi golle dördüncü. Onları Van Basten, Berbatov, Garate, Aykut Kocaman girmiş Fenerbahçe'den. Şporel de girmiş. Yine ikisi de on beş gol atmışlar. Galatasaray'dan Tanju Çolak var on üç golle. Ama birazcık aşağılarda kalmış açıkçası. Asist krallığında Şporel ikinci sırada sekiz asist yapmış abi. Fenerbahçe bayağı bir krallıklara girmeyi başarmış. İlk sırada Bayern Münih'ten Gerd Müller var on bir asistle. Yine Joe Cole, Luka Modric, Veron bu isimleri takip ediyor. Üç büyüklerden Ricardinho da girmiş. O da bizim sevdiğimiz oyunculardan da altı asistle on dördüncü sırada. Tanju Çolak da beş asist yapmış. Burada merak ettiğim bir şey daha var arkadaşlar. Acaba üç büyükler kendi aralarında oynadıkları maçlarda nasıl sonuçlar almışlar? Galatasaray Beşiktaş'ı iki bir ile geçmeyi başarmış. Beşiktaş'la Fenerbahçe bir bir berabere kalmışlar. Ve Galatasaray Fenerbahçe karşılaşmasında da Galatasaray bir sıfır Fenerbahçe'yi yenmeyi başarmış. Gerçekten ilginç sonuçlar. Son olarak burada bakmak istediğim şey üç büyüklerin en skorer isimleri acaba hangi futbolcular olmuş? Beşiktaş'ta Amokachi on bir gol üç asistle oynamış. Fenerbahçe'de Aykut Kocaman ve Şporel on beş gol atmışlar. Şporel burada asist sayısında Aykut Kocaman'ı geçmeyi başarmış. Ve Galatasaray'da da en skorer isim Tanju Çolak oluyor on üç golle. Onu Metin Oktay on bir golle takip ediyor. Gerçekten güzel bir rebuild olmuş oldu arkadaşlar. Birazcık maziye gittik. Eski futbolcuları hatırladık. Üç büyüklerin tarihlerini, o büyük geçmişlerini hatırladık. Böylelikle bu videonun da sonuna gelmiş oluyoruz. Eğer ikon futbolcularla bu serinin devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca rebuild fikirlerinizi de yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Gerçekleştirdiğimiz rebuildlerde yorumunuza, videomuzda yer verdiğimizde unutmadan söyleyelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.